Arkadaşlar hepinize merhaba. Daha önce sitemizde pnömatik devre uygulamaları başlığının altında bir özel bir video yayınlamıştık. Pnömatik sayıcı devresi diye. Gelen mailler ve aldığım mesajlar sonrasında bunun elektropnömatik bir yöntemle de çözülüp çözülemeyeceği sorulmaya başlandı. Bu yüzden de şimdiki videomuzda elektropnömatik bir yöntemle çift etkili bir silindirin sayıcı rölesi kullanarak istediğimiz sayıda hareketini oluşturmaya çalışacağız. Bunun için çift etkili bir silindir aldım. Alt tarafına da bir 5/2 yön kontrol valfi koyuyorum. 4 numara ve 2 numara bağlantılarımız. Burası basıncımız. Egzoz hatlarımız 3 numara ve 5 numara. Ve valfin üzerine çift tıklayarak hem sol taraftan hem de sağ taraftan solenoid bir kumanda olmasını sağlıyorum. Bu solenoid kumandaya da dünya standartlarında olduğu gibi Y1 ve Y2 isimlerini veriyorum. Şimdi yine ekranda büyük bir şekilde çalışabilmek için şuradaki sembollerimizi alalım. Daha sonra kütüphane kısmını da kapatalım. Röle kısmından önce bir normal rölemiz, valve solenoidimiz ve sayıcı rölemiz. Bunları alıyorum. Kontak grubunun içerisinden de kumanda için bir tane normal buton, bir tane anahtar, bir tane açık, bir tane de kapalı kontak alalım. Şimdilik bunlar yeterli. İhtiyaç duyduğumuz takdirde tekrar oraya başvururuz. Şimdi 24 volt beslememizi yukarıya aldık. 0 voltu da aşağıya alıyorum. Ve sürekli bir hareket istendiğinden dolayı devreyi anahtarla kuracağım. Bazı elemanları daha rahat anlayabilmeniz için devreyi oluştura oluştura kuracağız. Yani buradaki hattın üzerine yapacağımız mühürlemeyi çözmek amacıyla koyacağımız kontaklar olacak. Şimdi birinci rölemize K1 rölesi diyoruz. Ve çift etkili, çift bobinli bir silindir olmasına rağmen hem geliş hem de gidiş hareketinde şart olduğundan dolayı mühürleme hattı yapıyorum.
K1 ile mühürlemeyi gerçekleştirdim. Ve buradaki kontağımı kopyalayıp mühürleme olurken aynı zamanda bizim sayıcı rölemize de enerji gönderiyorum. Buradaki hatları da nötr hattına bağlıyorum. Bir tane daha butonum var. O da sayıcımızı devreye sokmak, start vermek amacıyla kullandığımız bir buton. Onu da diğer girişine bağladım. Şimdi mühürleme hattı gerçekleşince öncelikle silindirin ileri gitmesini istiyorum. Bu yüzden de K1'i Y1 bobinine bağlıyorum. Silindir ileriye gittiğinde bir tane sınır anahtarına çarpmalı. Ama başlangıç konumunda da bir tane sınır anahtarı olmalı. Başlangıç konumundakine S2, ileri konumdakine de S3 diyelim. Başlangıç konumundakine 0. milimetrede, ileri konumdakine de 100. milimetrede çarpsın diyorum. Ve başlangıç konumunda olması gereken sınır anahtarını bir şart olarak buraya yerleştiriyorum. Yani önceki devrelerden de bildiğiniz üzere ben buraya bunu şimdi S2 yaptığımda silindir tekrar ileri hareket için geriye geldiğinde S2'ye basarsa ileriye gitsin demiş oldum. Evet, K1 kontağına sinyal geldi ve Y1'e sinyal gelip silindirin ileri hareketini sağlamış olduk. İleriye gittiğinde S3'e çarptı. Sınır anahtarı için kütüphanede özel bir butonumuz var. Ancak bu kontakları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Yeter ki üzerine çift tıklayıp isimlerini değiştirmeyi unutmayın. Mesela bu bir kontaktı ama sınır anahtarı yaptım. Şöyle hepsini de bir hizalayalım. S3 sınır anahtarını çarptıktan sonra onun da bir röle ile enerjilenmesini istiyorum. Bu rölemize de K2 diyelim. O zaman şuradaki sayıcı rölemize de K3 diyerek sayıcı değerini de 15 yapalım. S3'e çarpıp K2 enerjilendiğinde silindiri geri getirmeli. O yüzden 7 numaralı hattı şöyle komple kopyaladım. Ancak ismini K2 ve Y2 olarak değiştirdim.
Bunları da buraya yerleştirdim. Yalnız buradaki mühürleme aktif kaldığı takdirde geri gelme hareketi gerçekleşmeyecektir. Hatta şöyle bakalım. Burada gördüğünüz üzere mühürleme var olduğundan dolayı, mühürleme çözülemediğinden dolayı Y2'ye sinyal gelse de silindir geri gelmeyecektir. Dolayısıyla ileri hareketi sağlayan sinyalimiz rölemizle beraber K2 rölesi ve kontağı. Bu yüzden de buraya bir tane K2 kapalı kontağını yerleştirmeliyim. K2 kapalı kontağını yerleştirdim. Şimdi devre çalışacak ancak bir eksiklik meydana gelecek. O eksikliği de devreyi çalıştırarak görelim. Test için önce şurayı bir 5 saniye yapalım. Simülasyon tuşuna basmanız, önce sayıcıyı devreye almak için buradaki start butonuna basmanız, daha sonra da anahtarla kumandanızı gerçekleştirmeniz lazım. Bakın, sayıcı 5'ten geriye doğru hızlı bir şekilde saydı. Hatta bunu yavaş gösterimle gösterelim. Tekrar başa aldım. Şu anda sayıcımız 5 adet harekete kurulmuş durumda. Bakın her gidişte bir tane düşüyor. K1 rölesinden kontağına, kontaktan da buraya sinyal geldiğinde aslında sayma rölesine şunu demiş oluyor. Ben bir tane hareket gerçekleştiriyorum. Sayıyı bir adet düşebilirsin emrini veriyor. Fakat en son harekette bitirmesi lazım. Bitirmiyor. Neden bitirmiyor? Çünkü şuna ihtiyacımız var. En son hareketi yaptığında sayıcı rölesi, şu anda K3'e ait bir kontak yok gördüğünüz gibi. Herhangi bir yerde kontak yok. Bir sinyal üretir. Bu üretmiş olduğu sinyalle de buradaki mühürlemeyi, daha doğrusu hareketi kesmesi gerekir. Buna da K3 diyorum. Yani buradaki K3'ün tek görevi sayma rölesi üzerindeki sayı sıfıra indiği anda bir sinyal üretip buradaki kontağı açmak. Dolayısıyla silindirin ileri hareketini engellemek. Şimdi sayıyı üzerine çift tıklayarak 10 yaptım. Simülasyon tuşumuzu açtık. Devremizi kurduk ve start butonuna bastık.
Siz de devreyi kurduğunuzda mutlaka opsiyonlar menüsünden simülasyon hızınızı yavaşlatın. Hareketleri böylelikle daha kolay görebilme şansına sahipsiniz. Ve ekrandan kırmızı renkle aktif olan kısımları, pasif olan kısımları, açılan sınır anahtarlarını ve kontakları rahat bir şekilde görebilme şansına sahip olursunuz. Evet, bu arada 3'e indi. En son hareketteki K3 kontağına dikkat edelim. Evet, son bir tane ve 0'a indi. Bu son hareket. Gördüğünüz gibi kontak açıldı. Açıldığından dolayı da K1 rölesi pasif hale gelip 7 numaralı hattan Y1'e sinyal gönderemiyor ve hareketi sonlandırmış oldu. Evet, print screen ile ekrandaki resmi alarak devreyi siz de birkaç sefer kurun bence. Önemli bir devre. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.